Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir kuryelik bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar video başlamadan önce eğer videoya like atarsanız, kanala hala abone değilseniz abone olursanız ve bir tane küçük bir yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Fazla tutmayacağım introyu. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Evet, sipariş geldi. Şurada duralım, kabul edelim. on sekiz dakika sürecekmiş. Hemen kabul ettim. Daha çarşıya yaklaşır yaklaşmaz hemen sipariş geldi arkadaşlar. bir dakika sağda. Tamam. Hemen navigasyon açalım. Ne olur ne olmaz. Ters bir yöne girmeyelim. Okey. iki yüz metre. Leopold Cafe burası. Hop. Anahtarımızı unutmayalım. Petrak ne almış bilmiyorum, bakmadım. Ne almış ki? Milkshake, banan. Sadece milkshake için mi geldik? Olsun, tamam. Bonjour. Oui. Voilà. Merci, bonne journée, au revoir. Ha, pankek almış. Pankek, milkshake. on üç elli vermiş. Milkshake dökülmez umarım. Bakayım. Yok, tamam, güzel kapatmışlar. Hoppa. on üç dakikalık yolu gösteriyor arkadaşlar. iki nokta sekiz kilometre. Oh, motora ne kadar rahat ya. Vallahi billahi ya. Tekrar geldiğimiz yola dönüyoruz arkadaşlar. Keşke biraz daha çarşıya doğru götürseydik siparişi. Tekrar komple çarşıdan uzaklaşıyoruz. Kötü bir şey. Uyu uyu. on dört numara burası. Hop. Pitrak.
Oui, je vous ouvre, vous pouvez laisser dans le couloir.
Ok, ça va. Ok. Buraya bırakacağız. Lan telefonu falan orada. Ah be, fotoğraf çekmedim. Neyse, teslim edildi ya. Tamam, teslim edildi. İlk sipariş çabuk geldi. Çabuk teslim ettik arkadaşlar. Çok iyi. Şunu sıkıştırayım ya bir tık. Heh. Hop, paramız da yattı. dört doksan beş. Hadi sipariş at, sipariş hadi. Louis'e geldim arkadaşlar. Burada her zaman bir sipariş oluyor. Gerçekten restoranlar var işte, küçük küçük paketlerle. Burası daha rahat gibime geldi benim. Bakalım birkaç birkaç dakika içinde umarım bir paket atar buradan. Burada çalışmayı seviyorum. Burası güzel bence. Hemen sipariş geldi. Kabul et. Donkey. Donkey'e gideceğiz. Oğlum hemen karşımda. Donkey nerede? Göremiyorum. Kaç numara lan? altmış altı.
seksen altıdayız biz şu an. seksen yedideyiz. Hemen gidelim Donkey'e. Donkey Donkey nerede geçtim galiba. Dur bakayım. Ben şöyle döneyim. Donkey, Donkey, Donkey. Donkey. Aa bak burası Donkey. Şöyle çıkalım. Çekil kız. Ağzı üstüne bir tane vuracağım. Şuraya motorumuzu atalım. Ne almış ki? Tortilla mortilla almış. Hadi ya, bekletiyor bizi ya. İşimiz gücümüz var ya. Bu ne ya? Böyle beklemekle olmuyor ya. Çok güzel mekan lan. Borular falan geçiyor. Voilà. Merci. Aldık gidiyoruz. Navigasyon aç. otuz beş dakika mı? Yok. otuz üç mü? Yok. on üç. Tamam. beş kilometre on üç dakika. Güzel. Ona ne kadar yakışıklıyım. Çok yakışıklıyım ya. Şöyle gidelim. Akşamda ikinci paketimizi de aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu arka arkaya gelmesi. Efsane bir şey. Tekrar buraya geleceğim. Bu paket teslim et-, ettikten sonra tekrar buraya geleceğim. Burada her zaman bir paket oluyor çünkü. Şu eve bak. Bu nasıl ev lan? Saray lan saray. Ne evi? Şuraya bak. Bu ne ya? Arkadaşlar bir sipariş daha geldi. Bunu bitirmeden başka bir sipariş geldi. Efso, efso. Hızlıyız, hızlıyız. Hemen bunu teslim edip diğer siparişe koşalım. Kaç numara? seksen dört. doksan dört. yirmi dokuz mu? seksen dört burası. Eve bak. Kapıya bak. Köpek yok değil mi lan? Anji. Aa. Bon, bonsoir. Voilà, s'il vous plaît. Bon appétit, au revoir. Eve bak oğlum. Şu kapıya bir V kırk falan sıkın da ötmesin. Bu teslim edildi arkadaşlar. Şimdi Thai Cafe. Thai Cafe'ye gideceğiz. Çok iyi. Bir sipariş teslim ettik, anında sipariş geldi. dört dakika diyor. Başlattık. dört dakikalık yolumuz var arkadaşlar diğer siparişin. Hemen oraya da gidelim. Thai Cafe solda kalacak. Ha burası. Şurada duralım.
Kim için geldik? Alexis. Burası değil mi lan Thai Cafe? Heh. Hasaki. Oramago Bramago. Bonsoir. Alexis. Ouais. Ok, merci. Dökülmez değil mi lan? Navigasyon aç. dokuz dakika. Hoppa. iki yüz otuz dört numara burası. Hayır. Biraz daha ileri. Tamam, motor şuraya atalım. Şarjımız da bitiyor. Allah. iki yüz otuz dört B. Aha. Direkt Alexis çıktı. Ha, demek ki şey mi acaba? Güvenlik mi? Ha, sonra buraya. Buraya, sonra buraya. Sonra buraya. Ha. Telefonla mı arıyoruz?
Oui, euh, je suis là dans quelques secondes.
Ok, ça va. Merci. Birkaç saniye içinde geliyormuş. Teknoloji gelişmiş. M T M'e bak ya, kurban oldum. Kaç paralık? kırk sekiz euroluk yemek almış. Ne kadar yakışıklıyım ya. Ee, birkaç saniye geçti kral. Belki adam bahşiş falan arıyordur böyle, şu çocuğa bahşiş vereyim diye falan. Ha, geldi. Voilà. S'il vous plaît.
Ok,
Ah, merci beaucoup, c'est gentil. <laughs> Bonne journée, au revoir. Bahşiş aldık arkadaşlar. <laughs> İlk defa cash, ilk defa nakit bahşiş aldım. Tam da diyorum belki adam şimdi bahşiş arıyordur bizim için falan. Kaç para verdi lan? Dur bakayım, teslim edildi yapalım şunu. Kaç para verdi lan? elli, yetmiş, yetmiş, seksen, doksan, bir euro on cent. Allah bereket versin. Buradan da dört doksan beş kazandık. Nice, nice, nice. Nereye açacağım lan bunu? Şöyle atayım. Hop. Arkadaşlar bağış aldığımız adam çarşıya çok uzakta oturmuyormuş. Hemen çarşıya tekrar girebildim. Birkaç dakika içinde hemen bir sipariş bekliyorum. Seri seri, hızlı hızlı, hadi. Go go. Arkadaşlar bir de kaç dakika dedim ama gördüğünüz gibi otuz saniyede hemen geldi. Kabul et. Nerede? Geride mi? Coco. Coco Donuts. Okey. Hemen şöyle. Hoppa. Oha, çok güzel mekan. Çok tatlı. Hadi lan. Bonsoir. Ça, merci. Voilà. Bonne soirée.
Başlat. dokuz dakikalık yolumuz var. Güzel güzel. Yakın. yirmi numara, tamam. yirmi numara. on altı, on sekiz, yirmi. Bu adam. Bonjour. Hoppa. Voilà, s'il vous plaît. Bon appétit, au revoir. Adam niye kamera öyle baktı lan? Çok hayatsız da adam. Merak etme kral, seni koymayacağım. Koyacağım da yani sansürlü koyacağım. Kapat. Teslim edildi. Fotoğraf çek. Gerek yok, teslim edildi. Şöyle çekelim. Tamamlandı. Bu da bitti arkadaşlar. Çarşıya da bayağı yakınım bakın. Brüksel'in içindeyim. Tam içindeyim. Şuralar hemen çarşı. Hemen sipariş gelme ihtimali var. Ama ben tekrar o az önceki gittiğim yere, az önceki olduğum yere tekrar gideceğim. dört doksan beş kazandık cepte. Daha akşam uzun arkadaşlar. Daha bu bir şey değil. Buradan aldık zaten hiçbir aşağı arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrar şöyle çarşıya doğru tak tak. O arada da sipariş atabilir çünkü çarşıya bayağı yakınım. Arkadaşlar hemen bir paket daha geldi Louis'den. Hemen kabul ettik. Louis'deyiz zaten. Girer girmez paket geldi. Poke House. Nerede Poke House? Poke House. Poke House burada gösteriyor. Dur motoru şöyle atalım. Hmm, şu arada olabilir. Tamam. Şurada olabilir. Ah, burası. Lawrence. Oui, oui, c'est pour moi. Oui. Voilà. Merci beaucoup, bonne soirée. Hemen aldık çıktık arkadaşlar. Başlat. on bir dakika gösteriyor. Şuna bak. Küçücük bir şey. Hemen yola koyulduk arkadaşlar. dokuz dakika sonra oradayız. Temiz para. Burası da kaç numara ki? otuz bir numara. yirmi dokuz yirmi sekiz ileride. Hop hop. Voilà. S'il vous plaît, bon appétit, bonne soirée ya. Au revoir. Teslim edildi. Bunu da hallettik arkadaşlar. Hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Seri seri pat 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 pat. Taktik mattik yok. Hop, hemen bir sipariş daha geldi arkadaşlar. Çarşıya girer girmez bakın, çarşıya yaklaştığında hemen sipariş geliyor. Kabul edelim süresi dolmadan. üç dakikalık yol. Tamam, ben bura neresi bilmiyorum ama. Şöyle yapalım. Bugün kapalı mı? Ama sipariş var, nasıl kapalı? Allah Allah. Gidip bakalım. Kapalı diyor da. E nasıl sipariş geliyor o zaman? Gidip bakalım, ne olur ne olmaz.
Kapalı lan gerçekten. Oha, o açık yazıyor. Aa, kapalı. Niye kapalı? E, siparişim var. Hakikaten kapalı lan. Oğlum niye beni boşuna getirdiniz ya buraya? Çok uzakta, restoran kapalı. Mecbur oğlum, kapalı. Evet, iptal edilsin. Para ver lan bari. O kadar yol geldik. Siparişi iptal etmek zorunda kaldık arkadaşlar. Mekan kapalı olduğu için yapacak bir şey yok. Tüh ya, yolumdan da saptım, o değil de. Neyse, bir sonraki siparişi bari bekleyelim arkadaşlar. Hani bekleyelim dedim, çarşıya doğru tekrar gidiyorum. O arada gelir zaten sipariş. Kim geçiyor acaba ya? Hangi ülkenin başbakanı geçiyor? Oha, kadın motorcu polis. Bak. Bir de şu yolu açarsanız artık çok güzel olacak her şey de. Bir sipariş daha geldi arkadaşlar. Hemen kabul ettik. Bunu biraz bekletti bu beni. Diğerini iptal ettiğimiz için bu biraz bekletti. Çünkü şey var. Bir tane bir tane sipariş iptal ediyorsun. Daha sonra sana diğerini çok geç atmaya başlıyor. Abi restoran kapalıydı. Biz ne yapalım? Ne olduk? Hadi. iki dakikalık yolumuz var. Çok iyi. Hemen yola koyulalım. Bayağı bekletti bu sipariş ya. Ben ne yapabilirim? Restoran kapalıysa ben ne yapabilirim? İptal etmek zorundayım. Arkadaşlar yolda GoPro'nun şarjı bitti. Şimdi paketi aldım. Teslim ettim hatta. GoPro'nun şarjını değiştirdim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hard devam ediyoruz. Nasıl çıkacağım buradan? Allah, ne biçim durmuşum lan ben. Bu siparişi teslim ettik arkadaşlar. GoPro'nun şarjı bitti dediğim gibi. Biraz uzaklaştık çarşıdan ama tekrar yavaş yavaş çarşıya gideceğiz. Dur lan. <laughs> Sabah. Ulan bozukmuş ya. <laughs> Ben de kapatmaya çalışıyorum. kırk yılda bir iyilik yapalım dedik. O da olmadı. Arkadaşlar bakın nereden sipariş geldi. La Pizza Bella. Geçenki bölümde mi, ondan evvelki bölümde mi diğer çanta vardı bende. Pizzayı bir türlü sokamamıştım içine. O yere gidiyoruz ama çantamız şimdi sağlam. O yüzden rahat götüreceğiz pizzayı. Diğer çantaya girmiyordu. Hatta buraya aldım pizzayı, şurada taşıdım falan. Bir tık sıkıntılardaydık. Bu çanta oldukça iyiyiz. Diğer çanta biraz sıkıntılı ya. Poşet taşımada iyi, pizza taşımada biraz sıkıntılı.
Geldik. Kim için gelmişiz bir de ona bakalım. Aynı adam. Allah'ım. Aynı adam. Aynı adam almış. Aynı yerden aynı adam. <laughs> Şansa bak. Bonjour. Lan buna da mı girmiyorsun? Buna girersin ya. Ha. Ha ne güzel girdim bak. Ulan bu götürdüğümüz adam bahşiş veriyordu. Bahşiş vermişti bana iki euro mu ne? Belki bir daha bahşiş alabiliriz. Nereden? Şuradan girelim ya bakalım. J V S yine pizza götürüyoruz arkadaşlar. on dört dakikamız var. Yani on dört dakika sonra oradayız. Bakalım geçen adam bahşiş vermişti. Acaba bugün yine bahşiş verecek mi? Yola koyulduk. Bu arada bu restoranı ben sevmedim. Çok acele ettirdiler. Burada koyabilir miyim diyorum çantaya. Yok dışarıda koy diyor. Ulan şey yapmadan keşke bildirseydim ya. Ne varsa orada işte seçeneklerden birini seçip bildirirdim. Eee Menir. Yavaş geçin. Arkadaşlar şimdi yaklaştım. Geçen videoda şarjım bitmişti. Bu adamı çekememiştim. Şimdi inecek siyahi bir adam. İndi bak siyahi. <laughs> Bonjour. Voilà. Merci à vous. Bonsoir, au revoir. Bahşiş ver bahşiş. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Tamamlandı. Teslim edildi. Bunu da tamamladık. Bahşişler biraz geç yükleniyor. Bakalım bu adam bahşiş tekrar gönderecek mi göndermeyecek mi? Aa, çünkü bu. Biraz daha çalışacağız arkadaşlar. Çalışacağız çalışacağız. Biraz daha böyle tak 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 çalışalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar iki sipariş birden attı. İkisi birbirine çok yakın gibi. Hemen kabul ettim. dokuz doksan kazanacağız. Navigasyonu açalım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Andaluz. Andaluz neresi hiç bilmiyorum vallahi, hiç gitmedim. Hemen şöyle şuradan sola döneceğim. Uy şansa bak, iyi ki durmuşum ha. İki sipariş alacağız arkadaşlar. on numara beş yıldız. İki sipariş açınca var ya çok güzel oluyor ya. Arkadaşlar eşek yükü var arkamda. Oo, üç poşet var lan, çok ağır. Ama çantaya girdi hepsi. Umarım dökülecek bir şey yoktur. Oğlum bu ne lan? Tamam, sekiz dakika sonra varıyoruz arkadaşlar. yüz altmış dört. Burası. Hop. Allah, sırtım koptu şu anda arkadaşlar. Ay.
Bu ne lan? Bu ne lan Allahsızlar, bu ne lan? Kim için geldik ya biz? Adrian. Adrian bu. Şunu da şöyle koyacağım. Oğlum ne kadar ağır yemek. Ekmek falan var lan. Bu ne? Bu iftar yemeği gibi her şey var içinde. Arkadaşlar birinciyi teslim ettim. Kaskı çıkardım. O yüzden kamerayı da kapattım. Biraz hava aldım. Kask çok sıkmaya başladı artık. Beynime kan gitmiyor. Şimdi ikinciye gidiyoruz. Nereden? Buradan. Ah biraz hafifledi ya. Çok ağırdı lan. O neydi öyle? Fuh, böyle daha iyi. Ama dokuz doksan kazanacağız yani, az para değil. Kaç dakika sürecek ikisi birden? Yarım saat. Yarım saatte dokuz euro. Güzel para bence. Bu arada buna da altı dakikamız kaldı. dokuz dakika falan mesafe verdi galiba. Öyle ikisi de birbirine yakın adresler. Böyle olunca çok güzel oluyor zaten. yetmiş beş numara. yetmiş dokuz, yetmiş beş. Burası. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hard devam ediyoruz. Hard, durmak yok. Arkadaşlar bir sipariş daha geldi. Hemen onu alıp nerede olduğunu biliyorum ama kabul edelim. dört dakikalık yolumuz var. Arkadaşlar teslimatı aldım ama video çekemedim içeride çünkü tuvalete gitmem gerekti. İdare edin. Şimdi yedi dakika bir yolumuz var yakın. yedi dakika sonra teslim edeceğiz siparişimizi. Hadi bakalım. yüz altmış iki numara. yüz yetmiş dört, yüz altmış dört, yüz altmış iki burada o zaman. Okey. Mesaj attı. Kral sus, anladık ya. Okey tamam, postaya bırak diyor. Anahtarımızı alalım da. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Akşam oldu, saat on iki, on bir, on iki buçuk arası bir şey. Ne geçiyor lan öyle? Arkadaşlar GoPro'nun yedek şarjını yanıma almamışım, yedek batarya. O yüzden video yarıda kesildi. Siz tabii ki de bunu fark etmediniz, hemen bir saniye sonra bu ekrana geldiniz birden. Dediniz ne oluyor? Arkadaşlar size şöyle anlatayım. Videoya başladım. Hızlı hızlı yapmak istiyordum bütün siparişleri ama bataryam bitti. Daha sonra yedek bataryamın olmadığını falan fark ettim işte. Ama bırakmadım, devam ettim, devam ettim ve bayağı bir yoğun bir gündü. O yüzden yani eve gidecek fırsatım da olmadı batarya değiştirmek için. Devam ettim. Şu an siz zaten ekranda şu anda görüyorsunuz kaç para yaptığımı bir günde. Bu para yapılıyor yani, hatta daha iyisi de yapılır. Daha erken başlanıp daha iyileri de yapılırdı arkadaşlar. Bu video da bu kadarlık olsun artık. Ne yapalım? Birkaç paket atabildiğimiz izleyebildiniz, gerisini izleyemediniz. Bir de kısa kısa çekiyordum onu. Şarjım bitmeden hepsini güzel güzel tek tek atayım size görün diye ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir günde yüz euro da kazandık arkadaşlar bu işten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.